Evet, uyuma zamanı. Uh-oh. Bu kulağa pek hoş gelmiyor Alice. Doktor Pamuk Prenses seni kurtaracak. Ah hayır. Alice üşütmüş. Neyse ki Pamuk Prenses ona bakmak için burada. Vay Alice! Her zamankinden daha iyi görünüyorsun. Pamuk Prenses'in yanında olması güzeldi değil mi? Ah hayır. Hala hasta mısın Alice? Anlıyorum. Pamuk Prenses'in seninle ilgilenmesini istiyorsun. Gerçekten ilgiden zevk alıyorsun, değil mi Alice? Kırmızı başlıklı kız şekerler getirdi. Ne kadar lezzetli. Hayır, hayır. Hastaysan şeker yiyemezsin. Vay, kırmızı başlıklının scooter'ı çok havalı. Sana scooter yok Alice. Hastasın, unuttun mu? Zavallı Alice. En azından Pamuk Prenses ona bakacak.